1. Sen çık. Ha, Asya çıkıyor. Asya çıkamıyordu. Ben varım.
Asya çıkıyor.
<laughs> 4. Hadi çekelim.
Ağlayacağım vallahi ağlayacağım.
1, 2, 3, 4.
Billahi.
6. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Deden gidiyor deden. Deden şampiyon olacak. Dur. Hemen bir şey yapmamız lazım.
Hı.
2. 10 kare ilerle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
8.
8 kare ilerle.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Asya Joker geldi sana. Hemen dedeni oradan <laughs> uzaklaştır hemen. <laughs> Yoksa kazanacak. <laughs> Vallahi kazanıyor da.
Bana
Ama sen çıkmadın ki.
çıktı.
Ne zaman?
10 kare ilerle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Bir çıktı ya, çıkamadım, sonra iki geldi. 9 kere geri git.
Oynayamıyor.
Oynayamıyorum ki. Bağladın bana.
Joker yok gel. 12 kere ilerliyorum. 1, 1, 2, 3, 4, 5.
12 kare ilerle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.